Haber saatinde gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Başkente uzanacağız. Ankara'daki tarihi Ahi Şerafettin Camii zamana meydan okuyor. 732 yıllık camide Ramazan ayrı bir coşkuyla yaşanıyor.
Camimiz Ankara'da tek, Türkiye'de sayılı bir eser. Nadide eserlerden bir tanesi.
Minberi, mihrabı ve ahşap yapısıyla görenleri büyülüyor. 732 yıldır tarihe meydan okuyor. Burası Ankara Samanpazarı'nda bulunan tarihi Ahi Şerafettin Camii. Halk arasında Arslanhane Camii olarak da biliniyor. Selçuklu mimarisini başkentte yaşatan en önemli eserlerden biri.
732 yıllık başlangıç ve sonunda söylersek 8-9 asırdır bu ayakta elhamdülillah. Yani bu hizmet devam ediyor.
Müslümanlar yaklaşık 8 asırdır bu camide aralıksız namaz kılıyor. Şu anda da caminin mihrabındayız. Bu mihraba dikkat çekmekte fayda var. Çünkü mihrapta gözünüze görünen her detayın bir anlamı, bir de mesajı var.
Yukarıda başı olmayan yılanları görüyoruz. Ejder dediğimiz nefis, nefisle mücadele, nefse uymama. Güller var, dikenler var, orada mücadele var. Bakın nefisle mücadele. Gül bahçesi irili ufaklı. Yani diyor ki ecdadımız nefsi yenen buraya gelir diyor. Yani imanın doruğuna, zirvesine ulaşır diyor.
Cami 24 adet ahşap direk üzerinde duruyor. Caminin tavanında ise zincirden yapılmış kainatı simgeleyen bir de çalışma bulunuyor.
Bunlar da 24 tane yekpare bütün çamdır. Çamın sedir türüdür.
Tavanı ahşap işlemeli camide çivi yerine ahşap geçme tekniği kullanılmış. Camide doğu, batı ve kuzey olmak üzere 3 adet de kapı bulunuyor.
Ahşap direkli, ahşap tavanlı, ahşap minberli, ahşap sanat üzerine sayılı eserlerden ve nadir eserlerden.
Ceviz ağacından yapılan minberine güneş sistemi nakşedilmiş. 12. yüzyıldan günümüze gelen cami, UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine girmeye hazırlanıyor.
Gökyüzünü, astronomiyi buraya nakşetmiş ustamız. İşte sekizgen olarak dünyayı, altıgen, gökyüzündeki yıldızları serpiştirmiş.
ومن يكفر به من الأحزاب فالنار موعده. الله أكبر.
Ahi Şerafettin Camii'nde Ramazan coşkusu doyasıya yaşanıyor. Teravih namazı hatimle kılınıyor.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور Allahu Ekber.
20 rekat malumunuz biliyorsunuz. Her rekatta bir sayfa, 20 rekatta 20 sayfa bir cüz oluyor biliyorsunuz. Ve 30 gün boyunca da bir hatim olmuş oluyor. Kur'an-ı Kerim'i hatmetmiş oluyor. Sevap yönünden, fazilet yönünden çok güzel bir uygulama.
Elhamdülillah böyle bir memlekette, böyle bir camide, böyle bir hafızlarla hatimle teravih namazı kılmak bize ayrı bir mutluluk veriyor.
Ben Konya'dan geldim. Buradaki ihlas, buradaki aşk diyelim yani, tamam mı? Teravih aşkı çok farklıydı.
Biz her Ramazan buradayız. Buradaki hissiyat, buradaki şey çok farklı. Allah bir daha nasip etsin hepimize inşallah. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.